Saim abla sen buraya boyatırsın herhalde. Saim abla boyattın mı buraya?
Hı hı. Boyattım ben.
Ha. Baksana.
Merhaba arkadaşlar, ben yine komşudayım. Demin köfte yoğurduk ama çekmemiş <laughs> benim <laughs> telefonum, kameram
Kameranın
Esma mı çekmemiş?
çekmemiş onu ya.
Aa, o kadar da güzel konuştu.
Hiç sorma, hiç sorma. Bayağı bir zahmet verdik ama.
O kadar da dikkat ettik. Güzel konuştuk.
Merhaba Selma.
Küfürlü konuşmadık.
Çok güzel konuştuyduk ama olmamış.
Hatice ya yoruldum, bırak makineye dizeriz dedim sana.
Gel gözünü seveyim kız, ben seni köfte yoğurmaya yemeğe çağırdım biz.
Tamam, bitti.
Bulaşığı yıkamaya çağırmadım.
Hatice abla bir daha bunların oyununa gelmezsin inşallah.
Kız olur mu öyle şey?
100 kere gelirim bu akıl bendeyken.
İnan ki onun yediğini istedik.
Böyle dostlara canım feda.
Bu yeşilin üzerine ne yapayım
Kadıncağıza bir lokma bir şey verdiler.
Sen bir tanesin Hatice.
şimdi ben?
Vallahi siz de öylesiniz.
Sen bir tanesin.
Beni sevmeseniz beni niye çağırırsınız?
O yetmez.
Aynen öyle. Önce ben dedim Hatice'yi çağırın diye, hepsi kendine mal etti.
Sağ olun, Allah razı olsun Selma'cığım. Allah o kalbin gibi güzel, her şeyin güzel olsun.
Amin. Senin de cümlemizin. Konuş Selma. Çeçence konuşun biraz ya.
Ne konuşuyor?
Çeçenceyi kim anlayacak?
Mohya dikiyor deze.
Hakkı yok mu?
Bu şimdi ne dedi?
Vallahi o anladı benim dediğimi.
Nasılsın, iyi misin deze.
Deze diyor bana, deze.
Bak Allah.
He?
Hakkı Uygur dedi bu da. Hadi Uygur dedi.
Ben demedim, hakkı yok dedim.
O da aynı yola çıkıyor.
Yok. Onu hepsi öyle değil yani. Biraz daha nazikçe sor.
Sen ne yapıyorsun?
Motif yapıyordum ya ben.
Uykumuz geldi. Çayımız demlensin ya da.
Sen görmüş müydün bunu? Sen görmemiş miydin? Allah'ım nasıl onu sen de görememişsin.
At içine biraz.
Ha.
Ha, yeni görüyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı.
Böyle ipliklerim vardı.
Arkadaşlar bu iki yaşlı hiç boş durmuyor.
Söküntü bu. Bunu da şey yaptım, bir motifler yaptım.
Biri battaniye, biri seccade işliyor.
Tığla, bu da onun etrafına böyle yapacağım.
<laughs> Bu iki yaşlı.
Bu niye yine?
Ha.
Bir döneceğim yani.
Aha. Bu yeşil giysili
Hani bitmesin diye böyle.
Bilmiyorum işte, ben de bunları ekleyip ekleyip yapacağım.
battaniye yapıyor. Aha, bu beyaz saçlı da seccade yapıyor.
Yeşilin yanına bir şey uydururum ben sana.
İşte yeşilin yanına kendin uyduracaksın o yakışanı.
Evet.
Pembe de yapabilirim bak.
Yoruldun Hatice.
Pembe çok açık olur.
Yok yorulmadım.
Ellerine sağlık.
Koyu rengi.
Kollarım sağlam olsa var ya köye iş yaparım. Yemin ederim iş yapmak şey değil.
Ha.
İnsanı yormuyor.
Tabii. Stres yoruyor.
Nasıl diyeyim? İnsanı beyin yoruyor, insanı huzursuzluk
Sıkıntı.
Ha.
yoruyor.
Çatımız böyle hep ahşaptan arkadaşlar.
Evet.
Kışın sıcak olması açısından. Duvarlarımız toprak.
Eskiden yerlerimiz de çok güzeldi de çamurla ne güzel sıvanıyordu.
Ha, çamur sıvanırdı.
Şimdi her şeyi biz kendimize kapattık.
Duvarlara görgüm sürülürdü.
Onun için her yerimiz ağrıyor.
Uçakta Çeçenler oturuyormuş şimdi. Hostes de Çeçenmiş. Bunlar Çeçence konuşunca hostes demiş ki siz Çeçen misiniz demiş. Evet demiş. Nereden bildin demiş. Ben de Çeçenim. Konuş bakayım kızım demiş. Ne konuşayım ki demiş. Gorgum demiş.
O Gorgun diyen de kim biliyor musun?
Kim?
Zahide ablanın torunu.
Dur.
Sevim'in kızı. Hiçbir şey bilmiyormuş, onu öğrenmiş şimdi evde gorgum gorgum diye
Annesi,
Ha.
evin içinde hani elini siliyor, gorgum
anne demiş böyle böyle.
He.
Kızım başka bir şey bulamadın mı?
ekisi.
Niye gorgum dedin demiş.
He. Gorgun.
Hangisinin kızı?
Sevim'in bir tane Zahide ablam bir tane kızı var.
He.
Çok hosteslerimiz var Çardak'tan.
Evet, Nezahat'ın kızı hostes, o hostes.
Ondan sonra ablamın iki kızı hostes.
Bizim hangi ablanın kızı?
Ömer abinin, Zekiye'nin iki kızı ablamın diyor.
Ha,
Ha, Zeki. İki kızı da mı hostes oldu?
İki kızı da hostes.
Ha,
Öbür şu Ömer abinin, Gülperi'nin kızı
o da mı hostes?
Torunu.
torunu hostes.
Torunu. He.
Başka kim duydum?
Ha, bizim de var.
Bir kişi daha hostes var.
Nermin var bizim.
Osman abinin oğlu da
Ha, o da hostes sayılır.
he, host diyorlar erkeğe.
Erkek hosteslerden. Erkek host. Aha.
Kim var o erkek?
Turhan var ya,
Turhan.
Turhan hostes değil ki.
Ne hostes?
hostes.
Host.
Yok, orada bir işe girmiş o.
Hayır canım.
Hayır hayır, uçakla.
Öyle işe girmemiş. En başta işe girmiş.
Uçağla gidiyor.
Ama yani o zaman girmiş işte. Güzel girmiş. Allah keşke Çardak'tan herkes girsin.
Hı hı. Aynen öyle anladım ben.
<laughs>
Ya iyi güzel de şu uçak sallanmadan dümdüz geçse.
Kız hiç sallanma, ben hiç hissetmedim. Sen nasıl hissettin?
Ama işte bazen şey hava boşluğuna geliyor ya. Böyle oluyor.
Oraya gelince herhalde sen de.
Bir de bulutlara değmemek için kızım dedim
Bulutlara değmemek için. Onun tabii bizim bildiğimiz gibi dümdüz değil ki o hava atmosferinin içinde ne kadar şeylik var.
tabii
Biz bakıyoruz ki bulut gibi yumuşak, öyle değil yani.
bulutların üstünde gidiyor zaten de.
Gergin. Tabii ki.
Ama o bulutlara demek ki ne kadar sertmiş o bulutlar ki ona değmemeye ne kadar dikkat etse de dedi pilot değiyor yine teyze dedi bulutlara.
Tabii ki.
Değince başlıyor.
Hmm.
Sallanmayı.
Yani o kadar hassas ki o uçak en ufak bir şeyde koca bir kuş giriyor da pervanesine koca uçağı deviriyor.
He.
Hı hı.
Onun gibi o bulutlara değmemek için hafif bir sarsıntısı.
Valla bulutların üstünden uçtuk, bir de aşağı o bulutların gölgesi aşağıya, yukarıdan aşağıya izlemek.
Ben hayatımda bir kere bindim, ödüm kopuyordu, ölürüm diyordum.
He.
Kemal Sunal gibi beni zorla bindirdiler. Neyse ablamın biri bir tarafa, Mürvet de bir tarafa oturmuş. Ben de orta oturmuşum. Böyle 45 dakika İstanbul'dan Maraş'a gelmek ne?
He.
Şimdi bana bakıyorlar bir şey oluyor mu diye. Mürvet zorladı. İlle ille diye.
Yavrum, Sibel'in rengi attı.
Ya dedim bir şey değilmiş bu dedim.
Dedim hiçbir şey olmaz kızım korkma dedim.
Karneye binmiş gibi hiç sarsılmadım, etmedim de.
Şimdi Trabzon'a giderken yanımdaydı.
Ben de binemem herhalde.
O heyecan seni yoruyor da öyle bir şey.
Ama Pınar'ın büyük kızı hey uçuyoruz.
Hmm.
Saadet diyor ki arkada bu bizim kızın sesi diyor. <laughs>
Ablam, Şaziye ablam da demiş ki o da İstanbul'a gitmiş. Antep'ten çocukları bindirmişler. Tek başına da yolculuk yapıyor ya. Yükselip buluttan oraya gidince hey Allah'ım demiş. İçinden düğüm salmış. Hey Allah'ım sana bu kadar yaklaştım. İşte dilek dilemiş. Hepimizi koru işte şöyle yap diye.
He.
Sonra bir kere irkilmiş kendine gelmiş oturmuş ya.
Kim bu?
Şaziye ablam öyle demiş. O kadar saf temiz ki o. Allah'ım demiş ben sana bu kadar
Belli zaten yüzünden
He.
yaklaştım demiş.
belli.
Hani Allah hep yukarıda arıyor ya.
Yukarıda biliyor.
He.
He.
Allah her tarafta da
Hı hı.
Ya-
işte onu yere kondurmadığımız için alçaklarda onu tabii ki Allah en üst düzeyde.
Aynen. Ben bile hep yani yukarıda anıyorum. Hani bir şey olurken.
Hı hı.
Allah
Ama öyle demeyecekmişim. Ben de öyle yalvarırken hani bir şey istediğim zaman.
He.
Ama her yerde.
Mesela ille Kabe'nin yolunu mesela kıbleye dönmek.
He.
Bilemiyorsun kıblenin hangi tarafta olduğunu. Hiç kalbindeki yön. Hepimiz Kabe'ye yöneliyiz.
He.
Onun da şeyi yokmuş aslında. İçinden geldiği gibi. Şimdi biz burada bildiğimiz için kıbleye dönüyoruz. Ama bilmediğin yerde bile Kabe'ye dönüyor.
Arabada mesela,
Kabe'ye dönüyorum dersen o sana kıble sayılır.
arabada zaten namaz kılabilirsin.
Tabii Kabe'ye dönüyorsun. Hı hı.
Uçakta namaz kılabilirsin, trende kılabilirsin.
Tabii daha
Ben kılıyorum mesela, abdestli biniyorum.
Ben de kalıyorum.
Hı hı.
Otobüste de kaldım, uçakta da kaldım.
Hı hı.
Şu Muhsin Yazıcıoğlu tam şeyde kılarmış ya.
Uçakta mı?
Yok arabada.
Arabada.
Bu da Muhsin
Takside he, yetişeyim diye.
o kadar şey insanmış ki.
şeye takmış Allah etmeyi. Dünden beri ne kadar acımışsan ona.
Ama o aklıma geliyor dünden beri.
O
Oo ben çok etkilendim.
O etkilenmiş yani.
ölmeden yazdığı şarkısı var ya aynen.
Ben daha çok acıdım ona.
He,
Biz de etkilendik ama bu daha
Üşüyorum anne, donuyorum diye.
he.
çok fazla etkilenmiş.
Aynen aynen.
Onu ölmesi için onu beklettiler canım, onu belliydi.
Ya buradan şey buradan giden oldu da izin vermemişler. Gençler çok gitmiş.
Kız nereden beri her Maraş'tan, o yakın köylerden herkes biliyor nereye düştüğünü, hangi dağa düştüğünü.
Evet.
Hı hı.
Ama bırakmamış.
O da arıyor. O da arıyor.
Oraya düşmüş ama ya.
He.
Ben şimdi İstanbul'a gittim. Çantamda elmalar var. İşte ekmek. Kız kardeş şeyi bekliyorum. Ayşe'yi bekliyorum. Ablamın kızım gelip beni alacak. O Ümraniye'de oturuyordu o zaman. Adamlar dedi ki ay dedi şey kokuyor dedi. Elma kokuyor dedi.
Hmm.
Bu elma kokuyor, elma kokuyor dedi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şeyine gitmiştim dedi. Orada o elmalar kokuyordu dedi. Ben şimdi seslenmede oturuyorum. İyi karşıda şeyler, o bilet satanlar şeyler.
Nereye gitmiştim kokuyor diyor.
Ben Ümraniye'de Ayşe'yi bekliyorum meyvehanede.
He.
O meyvehanenin sahibi işte patron gibi olanı.
Ha, iyi.
Yanında iki tane de genç kız var. Bilet satıyorlar, ediyorlar neyse. Ben oturayım orada bekliyorum ya. Elma kokuyor, elma kokuyor. Muhsin Yazıcıoğlu'nun şeyine gitmiştim ya dedi. Oradaki elmalardan kokuyor.
Hakikaten bizim elmalar öyle güzel kokuyor buranın.
Şimdi sonra diyorum şimdi o elmalardan ama kokuyor diyorlar birkaç kere.
Gerçekten.
Sonra dedim ki beyefendi dedim o elmalar benim çantamda. Adam böyle baktı.
Ha,
Dedi siz nerelisiniz falan dedi bana. Ben dedim Maraşlıyım.
Şey Kayserili değil miydi Muhsin Yazıcıoğlu?
Yazıcıoğlu'nun
Kayserili.
düştüğü dağın eteğinde bizim nahiyemiz, bizim
bilmiyorum.
Kayseri.
Çardak köyü falan.
Kayserili mi?
He he Kayserili.
Ha.
Adam oradan kalktı yanıma geldi Selma. Ne kadar değerli bir arkadaşım dedi. Okulda berabermiş, üniversitede onunla.
Ha.
Adam var ya bir ağlamadı. Anlattı, ona anlattı bana.
Allah Yaşar da çok üzüldü o zaman.
Bacı dedi, sen dedi.
Yataktaydı Yaşar. Allah Allah dedi. Ölmemesi gereken bir insandı bu dedi.
İşte ölmemesi gerekenleri öldürüyorlar öyle. Ölüyorlar. Ne diyelim Allah'ın takdiri ilahisi. Adam anlattı. Ay böyle duygulandı. Nereden nereye bak benim bir elmam.
Ha.
Hı hı.
Ne?
Sonra dedi ki ben seni götüreyim adresini biliyorsanız. Şey yapmayın. Bundan sonra dedi nereye giderseniz gidin kartımı verdi adam. Bilet de indirim yaparım, size alır gelirim. Hiç sıkıntı çekmeyin. İstanbul'a ne zaman ayağınız düşer? Beni arayın dedi.
Aa, ne kadar seviyorlarmış demek ki onu.
Sanki ben Muhsin Yazıcıoğlu'nun sekreteri veya bacısıyım, bir şeyiyim. O kadar değer verdi ki.
İşte memleketine yakın olman bile etkileniyorlar yani.
Hmm.
Ne yapıyorsun Saime Sultan ne yapıyorsun?
İyi insanın etrafı iyi işte.
Çay hazırlıyorum.
Kötü insan o. O yıkadıklarım kaldı bir. Çay mı hazırlıyor?
Demlendi mi çay?
Demledim demledim.
Ne zaman?
O şeyde.
Şimdi demledim.
Ha, gel o zaman biz hazırlarız.
Ceryanlı'da demlendi.
Gel gel. Gel.
Selma bu kadar biz dururken sen niye ayakta geziyorsun? Çayımı getirin desene. Öyle işte.
Ya kadının kalkası geldi mutfağına gitti kalktı bırakılsana.
He kalksın dediğin gibi evet.
Allah Allah.
Bak. <laughs> Otur Saime Sultan otur sen.
Ay.
Bir de Yaşar abinin şeyi hiç aklımdan gitmiyor. Allah'ım nur içinde yatsın, kurban olduğum Allah. Yorgun argın gelmiş o ta Pitibuy'dan ta nereden geliyor altında motoru varsa her neyse de.
Hangi yaşı?
Önceden yoktu ki motoru.
Ha, belki.
Sonra nasıl geldi bilmiyorum. Başkasının araba, Manap'ın arabasıyla mı geldi? Bir motoru vardı o zaman onun. Çocuklar etrafına toplandılar. Amca, dayı bilmem ne diye bizi gezdirsene.
Hmm,
Demedi ki üstüm terli çocuklar, ben bir yukarı çıkayım, dinleneyim, geleyim, gezdireyim demedi. O iki kovasını odama koydu.
hmm.
Onları aptalların çocukları da hep etrafına dolaşıyor ya.
Ha,
Fır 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 onları dolaştırdı geldi.
Dolandırır.
ha.
Rabbim kurban olduğum Allah. Oradaki mekanı güzel olsun.
Amin.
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 Çalışkan insandı, kendine yeten bir insandı işte.
Kendini yıprattı, bitirdi kendini.
Helal olsun.
Yapma dedik o bahçeyi, yapma dedik.
Ama işte yapma desen de oluyor işte,
Aa,
Ya onun
yapıyorsun.
Onun olacağı varmış.
vadesi yetmiş.
O
He.
Şimdi benim adam ne diyor?
oradan ölecek. O zatı gün o doğru şey oldu.
Yani.
Şehit oldu o.
Şehit oldu o. O kadar bir eser bıraktı giderken.
O hastalığı çeken insan şehitmiş zaten.
Benim doktorlarım öyle diyor.
Benim adam ne diyor biliyor musun Selma?
Hı hı.
Ne yapan
Ben diyor çalışacağım
Öyle öyle görünüyor zaten,
şehit mi?
ama diyor.
öyle diyor.
Yaşar gibi kendimi bitirmeden. Öğleden sonra katiyen ben çalışmam diyor.
Mesela bu şimdi hastalıkta deyip de ölenler de var ya, onlar bile şey
Sabahleyin gidiyor 11'e kadar çalışıyor ya, 7'de gidiyor.
evet.
diyorlar.
11'den sonra ben diyorum ki Hilmi öğleden sonra gidelim 5'te 4'te işimiz ne, yemeğimizi yaparız.
Bilmiyorum, Allah bilir de.
Yemeğimizi en azından orada yeriz geliriz. Yok diyor. O Yaşar diyor, o diyor Maharbi'den diyor, o 50 kilo çimentoyu alırdı.
Doğru söylüyor.
O bahçeye götürürdü, yorulmadan gelirdi.
Doğru söylüyor. Nefes
O
Ya şimdi tamam
almadan.
onu diyor şey,
da bir de adam severek yapıyormuş. Hani zoruna
severek yapıyor ama ciğerleri
Tamam da yoruluyor,
değil ki.
aşırı yorulmuş.
yoruluyor, yoruluyor Melike.
He.
Necati abinin orada indirirdi o çuvalı.
Terlemiş, teri üstünde soğumuş. O ciğerleri yorulmuş baskı baskı.
Sigara molası verirdi yani.
He.
Öyleymiş.
He.
Hiç tınmazmıştım. Asker adam ya aslında, asker adam böyle çok şey olur.
He.
Ben diyor onun gibi kendimi yormak istemiyorum. O diyor hayatın en güzel zamanları diyor gitti diyor.
Evet. Evet, doğru söylüyor.
Bir gün biz şey yapıyoruz. Seni de üzeceğim ama içimdekilerini anlatayım sana.
Allah'ım.
Ramazanlıktı. İlk ikinci gün, üçüncü gün mü bilmiyorum. Benim oğlan var yanımda. Gürkan. Başka kim var bilmiyorum.
Evli olan mı?
Ha, evet, küçük oğlum. Tam böyle sahur vakti çay koyduk. Böyle yiyeceğiz. Çayları da doldurdum. Ben bir lokma aldım. Oğlanın da eli de lokmanın üstünde. Yaşar abim oradan damdan bir sesi geldi. Bir iniliyor. O en son zamanlarda ağrılar artmıştı ya onun.
Dama çıkarın beni dedi.
Dama çıkardı tabii o.
He, nefes alamıyor.
Şimdi sessiz ya. Orada kendini şey, benim oğlan onu dinleyince. Anne dedi, ne oluyor dedi. Dedim Yaşar abin hastaneden dedi.
Sonra şöyle bir baktı ama yemin ederim var ya o lokmayı bıraktı. O gün iftarsız oruç tuttu. Annem Allah'ım şifa versin dedi. Ne kadar acı bir şeymiş dedi.
Yani o kadar pis bir hastalık ki bu. Allah kimseye vermesin.
Kimseye vermesin kurban olduğum Allah.
Düşmanıma dahi vermesin.
Yani anlatılır gibi değil onun ağrıları.
Kurban olduğum Rabbim. Evet.
Amin ya. Bütün ölenlerimizin ruhları için El
Onun
Amin. Kurban oldum.
Fatiha okuyun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizim sohbet uzar daha. Görüşürüz arkadaşlar.